Oo. Halledecek Alihan. Ben çok güzel vuruşçuklar yapacağım. Military maçına girmiş bulunmaktayız. Abi SKS var. Şimdi aşağı atladın. Orada silah yok, tamam mı? Seni böyle bir indirelim. Bekle. Abi bak neredesin? Silah buldun mu? Bulmuş lan.
Gene mi geldin?
Bir dakika. Ama bana lazım. O DP bana lazım. O DP bana lazım. Bekle. Gelmiyorlar. Tamam. Info verme. Bir dakika. Tamam, çok güzel. Şuradan şu DP'yi alabilir miyim? Ama bekle, DP'nin mermisi biraz uzun reloadlanır. Lan ne oluyor? Hayvan gibi ses var. Arkadaşlar buradan ben çıkacağım. Rahatınıza bakın. Molotof mu atıyor manyak? Lan. Dur oğlum. Neredeler bunlar? Kaçma kaçma kaçma, boş ver.
Ben bir davarım.
Allah senin belanı.
Tamam. Son adam nerede?
Biz buradayız.
Lan oğlum yer miyim? Bir ayak sesini aldım mı bırakmam ben. Baydım.
Helal.
Aldım nakı. Şuradalar. Önümüzdeler, önümüzdeler, yürü. Buraya gel, buraya gel. Önümde ayak sesi aldım.
Bir dur dur, bir yavaş.
O yüzden ilerlemiyorum. Tam önümde. İki gitti. Daha var adam. Bak şuraya buz atmışlar.
Ben attım.
O da bayıldı. O da bayıldı.
UMP buldun mu abi sen bu arada?
Emir bekle. Dur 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 dur. UMP'yi alacağım, bekle.
Ya ben buldum da abi ama.
Önümde. Bana bak. Tamam. Doh mu? Doh lan bu, doh.
Emir hazır mısın?
Yaptığını gördünüz mü?
Her zaman.
Ulan botun yaptığını gör. Seviye 3 kask var taptaze içinde. Oğlum bot Emir'den daha iyi doç attı.
Bizimkiler adama gidiyor.
Bir daha bir de buna yapacağım o hareketi. Bir de buna yapacağım. Hadi be. Mouse çekme yaptım da olmadı. Lan. Oy! <laughs> Tamam, çok tepki vermeyeceğim. Bir yerde paylaşılırsa her zaman yapıyormuş gibi olalım.
Selamun aleyküm.
Ay! Ah ah. Buraya düşüyor. Ben aha araba. Drop burada burada. Drop burada gel. Vallahi drop burada. Gel gel gel. Araba geliyor. Dörtler. Dörtler. Bekle. Çaktırma. Ananı. Hay elim ayağımı. Abi yok mu şunları böyle direkt bombayla patlatmam? Bütün killeri çalarım. <laughs> İnşallah benim olduğumu anlamamışlardır. Vallahi var ya çok efsane pusu oldu. Bir dakika. Oğlum siz mal mısınız? Ben vurdum lan.
Oğlum. Bak bak. Dördüncü adam nerede? Ha bir adam arkaya mı bıraktınız? Evet evet. Kardeşim yat aşağıya. Al Capone mal Capone beni ilgili. Oğlum bebek gibi senaryo ha. Ho. Öyle drop'a bayağı geç gelirse ne olacak? Tabii ki böyle pozisyonları değerlendirmek lazım arkadaşlar. Böyle pozisyonlar önemli pozisyonlar. Bu pozisyonlar gerçekten benim için çok ciddi pozisyonlar. Bunları kaçırmamak lazım. Şimdi bunların bir de bombalarını alayım. Flare gancık atıldı ama aa, militerdekiler alıp direkt oraya gidip flare gancık attılar galiba. Bir dakika bakalım. Bak buzlar muzlar atılmış. Bu ne? Bu gerçek oyuncu bu arada. Bir dakika. Abi burada durup bunları mı vurayım yoksa şu flare gancıya ben flare gancıya basıyorum. Geleceğim. Senin arkadaşlarına geleceğim. Onlar da videoyu beğensin. Unutma. Tamam. Bu kim? Ha Doh'muş. Doh vurmuyordu bu arada. Arkadan ya. Ya oğlum. Flare ganca basmam lazım diyorum. Anlayın beni ya. Benim kilimi çaldınız lan. Hadi bakalım. Okey. Varım lan ben. Abi size geleceğim. Bak beni yanlış anlama, size geleceğim. Flare gancı alıp kaçarlar. Alo. Siz kaçmazsınız. Bekleyin lan.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Bir dakika. Gördüm adamı. Teşekkür ediyorum bu arada. Lootlar için. Oy, şunu alayım ben. Şuradan da M416 kullan. Al al tamam. Bak anlaşalım. Sana bırakacağım bir loot var abi. Tamam mı? Oğlum bak ayıp ediyorsun ama. Biz sana...
Ayıp.
Ayıp. Bak. Ben loot'unu alacağım demedim sana. Ben sana da bırakacağım dedim. Galiba yanında bir adam daha var. Neredesin sen? Ayıp. Bak ayıp. Ben nelerle uğraşıyorum. Bana yandan birisi daha bomba attı ya. Bu değil miydi ya? Tamam, geri dönebiliriz arkadaşlar. Bak şu an ikisini birden alacak. Kısmetse iki takım bir... Ne oluyor? İki bot birbirine mi sıkıyor? Allah Allah.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ha. Bir dakika. Hop. Kardeşlerim bak bu kadar basit ya.
Sen hayatımda gördüğüm... Herkes merak ediyor değil mi? Ne diyeceğim? Affedersin, bu kadar mal oyuncu görmedim ya. Devam edelim. Aha. Tamam. Devam oğlum. Çok güzel. Bak bana. Hop. O da bayıldı. Gayet güzel. Önümüze bir boza. Bak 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 bak. Tamam, bu da bayıldı. Bir adam kaldı şurada bir yerde. Galiba hepsi öldü. Galiba hepsi öldü abi. Şurada da bir adam var. Bak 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 bak. Hıza bak, hıza bak. Hop. Bu da gitti. Yes bebeğim. Çok yere atlamış bulunmaktayız. Yukarıda bir tane keleş var. Şimdi benim elimde M16 var. Şimdi naneyi yemedik mi? Yedik. Gayet güzel yedik. UMP de var aslında. Dur. UMP'de bir denemeye çalışayım. Tamam, bu gitti. Gelecek. Hop. Ya. Kardeşim. Siz giderken ben gidiyordum. O bir reload atsın. Ben şöyle bir geçeyim. Güzel oldu bu. Canım yok. Oy. Güzel güzel, beni orada zannetti gerizekalı. Vallahi akıl fikir yok yemin ederim. Lan karşıdan vurma. Bana kit lazım. Bana kit lazım. Bana kit lazım. Ölüm değil. Uzi varmış, Uzi'yi alalım. Bana kit lazım. Bak ben bu canla yapamam. Benim ayranım dökülür. Tatsız şeyler yaşanır. Abi nereden bulacağım kit? Aşağı katlar kontrol edeyim. Hemen aşağı inelim. Anasını satayım, gene ana baba günü ya bu Toki. Gene ana baba günü yemin ediyorum. Adam sıkabileceği her yeri sıktı biliyor musunuz? Adam sıkabileceği her yeri sıktı. Ben bok yedim, bana geliyorlar. Alt kattan bir ayak sesi aldım. Bandaj bandaj. Oğlum canım dolmuyor. Buraya birisini getirmem çok iyi bir şey biliyor musunuz? Yani kimsenin buraya gelemiyor. Aha, ne yapan? Öyle bir şey yok. Ben buradayım. Affetmem. Eşitlik sağlama tarafındayım. Bana eşitlik yapılmadı. Bari size yapılsın kardeşim. Ne ulan ben squad maçtayız anasını satayım. Ben tek siz hepiniz. Ayrılın biraz. Buralardan çok bakmamak lazım. Herkes merak eder diye buradan nasıl çıkacağım? <laughs> Ben de merak ediyorum şu an. Ne oldu? Kit bulursam video biter mi çekiyoruz ha? Ne oldu arkadaşlar? Ulan bandaj be. Şurada bir adam var. Bundan eminik. Nereden eminiz diyeceksiniz? Çünkü o adam mal değil herhalde. Duvarla bir ilişkiye girdiğini düşünmüyorum. Kesinlikle orada bir adam var. O adam kendini çıkarmayacak. Çünkü benim onu... Aha sıçtık. Hep bana mı yapacaksınız lan? Hep bana mı yapacaksınız? Araba mı? Hayır hayır.
Oy, onu almam güzel oldu. Geliyorlar. Hadi be. Bana geliyorlar arkadaşlar. Ne yapacağız bilirsiniz. Lan. Tamam. Güzel. Bana oynuyorlar. Şöyle bir şey yapmam lazım. Şuraya nasıl atlıyorlar? Burada oynayacağım. Buraya bakmaya gelecekler. Buradan vuracağım. 1.305.000 IQ. Hadi. Hadi üst katı gelin kontrol edin. Bir... Hayır be. Of. Nereye sıkıyor lan mal? Of. Etrafımı çevirdiler. Şunu da alalım. Tamam. Bunları uzaktan bir temizleyelim abi. Buzu kırarak oraya gelecekler. Bir dakika. Kaç. Kaç. Geliyorlar. Kaç. Ulan adam akıl etmiş benim oraya bakacağımı. Vay anasını avradını sayın seyirciler. Böyle bir şey yok ha. Bana geliyorlar. Bana geliyorlar. Gelin gelin. Gelin oğlum. Canım yok zaten, sizden mi korkacağım lan? Erkekliğin %90 arkadaşlar. Şimdi iyice oturalım, doğru konuşacağım. Geçen gün ben size bahsettim. Erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Yani bu böyle bilinen. Yani bu benden çıkmadı arkadaşlar. Bu daha önceden söylenilmiş bir laf. Bana kitlemeyin yani. Ben sadece o şeylere uyum sağlamaya çalışıyorum yani şu an. Allah'ım kit verirsen biter miyiz? Ne çekiyoruz biz?